İsviçre F-35 teslimatları için tarih verdi. İsviçre semaları yakında 5. nesil savaş uçakları ile tanışacak. İsviçre'nin savunma tedarik kurumu Armasuisse, F-35A Lightning 2. savaş uçaklarının teslimatlarının planlandığı şekilde ilerlediğini ve ilk uçakların 2027'de gökyüzüne çıkacağını açıkladı. Buna göre ilk teslimatlar 2027 yılının ortasında başlayacak. Üretim süreci hem ABD hem de İtalya'da devam edecek. İsviçre'nin savunma tedarik kurumu Armasuisse, Lockheed Martin tarafından üretilen F-35A Lightning 2 savaş uçaklarının teslimat sürecine dair güncelleme paylaştı. Açıklamaya göre ilk teslimatlar 2027 yılının ortasında başlayacak ve ilk uçak ABD'nin Fort Worth tesisinde üretilecek. 2028'den itibaren teslimatlar İtalya'nın Cameri kentindeki ikinci üretim hattında devam edecek. Armasuisse sözcüsü İsviçre filosunun en güncel Blok 4 standardında teslim alınacağını vurguladı. Bu konfigürasyon yaklaşık 2,1 milyar dolarlık maliyeti bulan ve 3 yıl geciken teknoloji yenileme 3 modernizasyonunu içeriyor. TR-3 modernizasyonu gelişmiş sensörler, yeni nesil silah entegrasyonu ve güçlendirilmiş elektronik harp yeteneklerini içerirken, ABD Hükümet Sorumluluk Ofisi'nin raporuna göre ise TR-3'te yaşanan gecikmeler Pentagon'u zor durumda bıraktı. Raporda 2024'te teslim edilen 110 uçağın tamamının geciktiği, ortalama gecikmenin 238 gün olduğu, 2023 yılında ise bu sürenin yalnızca 61 gün olarak kaydedildiği belirtildi. Ayrıca GAO Blok 4 konfigürasyonunun en az 5 yıl geciktiğini, bütçeye 6 milyar dolar ek yük getirdiğini ve başlangıçta planlanan kabiliyetlerin daha sınırlı olacağını açıkladı. Armasuisse, İsviçre'ye teslim edilecek F-35A savaş uçaklarının muharebeye hazır şekilde geleceğini ve mevcut F-35 motorunda değişiklik yapılmayacağını da duyurdu. Ancak motor çekirdeği modernizasyonu ve soğutma sistemi iyileştirmelerinin 2030'ların ortasında yapılması öngörülüyor.